Evet sevgili seyirciler, bugün size Orta Doğu'nun en güzel ülkelerinden biri olan Suriye'den sesleniyoruz. Suriye'nin İdlib şehrinden, Şehitler Anıtı önünden bütün Türkiye'ye selamlar gönderiyoruz. Gördüğünüz Şehitler Anıtı buradaki savaş bölgesinde şehit düşmüş askerler adına yapılmış bir anıt. Tarihi 2016 yılına dayanıyor. Hemen karşı tarafımızda güzel bir kahveci gözümüze çarptı. Bu yorgunluğumuzu kahveciyle birlikte atmak istedik. Buradaki arkadaşımızla pek <laughs> Arapça bilmememize rağmen anlaşmaya çalışacağız. Bakalım anlaşabilecek miyiz? Selamun aleyküm.
وعليكم السلام.
شلونك?
الحمد لله وأنت؟
شلونك? Yani nasılsınız diyorum. Kendisi bana çok iyi olduğunu iletiyor. Üstaz, kahve.
نعم.
يوجد?
يوجد قهوة سوري.
Soruyorum kahve var mı diye. Suriye kahvesi var diyor kendisi şu an. اسمك?
أنا اسمي عثمان.
Osman.
نعم.
İsminin Osman olduğunu belirtti. Osman Bey, كم lira kahve? Tamam.
واحد قهوة.
Evet.
3 ليرة.
3 lira.
نعم.
Bir kahve 5 lira diyor. Burası kazık. Buradan almayı şu an için en azından düşünmüyoruz. Ama hani beyefendinin de gönlü kırılmasın. O şekilde bir kendisinden bir kahve rica edeceğiz bakalım.
هذا تريد واحد قهوة واحد هذا تريد واحد قهوة تمام.
واحد kahve. Yani bir kahve mi istiyorsunuz diyor. Evet, bir kahve istiyorum diyorum. Evet, çok ilginç değil mi? Bakın buraya özel. Baba, gösterebilir miyiz kameralara? Şöyle gösterelim. Suriye'ye özel bir kahve bu. İçerisinde neler olduğunu birazdan kendisinden dinleyeceğiz. Buyurun. Evet, bizdeki gibi su katıyorlar. Burada yaptığı işlem kahveyi köpürtmek adına kullanmış olduğu bir işlem. Evet. Evet. Üzerine de bizdeki gibi aynen kahveyi süslemek adına aynı zamanda küçük bir aroma katan buraya yönelik bir
بالعافية.
Baharat serpiştirdi. Sizler için ben tadına bakıyorum şu an sevgili seyirciler. Muazzam bir tat. Kesinlikle burayı ziyaret etmelisiniz Suriye'ye geldiğiniz zaman. Osman, fi emenillah, şükran.
شكرا لك شكرا تركيا شكرا تركيا teşekkürat teşekkürat.
Bu haftalık yayınımız bu kadar. Sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Hoşçakalın.